Senin bu dünyada güler mi yüzüm, beni sözlerinle kandıran yarim. İçime gizlenmiş unutmam mazin, bir kere misali yandıran yarim. Ah yarim yarim, muhannet yarim, bir kere misali yandıran yarim. Giyindin karayı, al oldun bana, hani yakınıdın, el oldun bana. Gönül bahçesinde zalim gül oldun bana, gelip bir dikene konduran yarim. Ah yarim yarim, muhannet yarim, gelip bir dikene konduran yarim. Ben aşık Cafer'im, durmaz yanarım, o geçen günleri her gün ararım. İnan kayboldu zalim aydın günlerim, gelip bir zindana indiren yarim. Ah yarim yarim, muhannet yarim. Bunu da bu zalıma söylemiştim ya.
Uydurursan baba çok.